Ülkemiz koronavirüsü salgını sebebiyle çok zor bir dönemden geçiyor. E, Memur Sen olarak başlatmış olduğumuz Şimdi Vefa Zamanı kampanyasına bir milyon lira bağışımızı gerçekleştirerek bu konuda işsiz kalan, çalışamayacak durumda olan e, ve evlerinde kalan emekçi kardeşlerimize destek olma kararı verdik. Ve ayrıca Sayın Cumhurbaşkanımızın başlatmış olduğu Biz Bize Yeteriz Türkiye'm kampanyasına da yine Memur Sen olarak bir milyon lira bağışta bulunduk ve böylece e, bu kampanyalara toplam iki milyon lira bağışta bulunmuş olduk. Ben Ulaştırma Memur-Sen Genel Başkanı olarak da bir maaşımı, bir aylık maaşımı Biz Bize Yeteriz Türkiye'm kampanyasını bağışlamış bulunmaktayım. İnşallah e, bu zorlu süreçleri ülkemizin atlatabilmesi için, mağdur durumda olan insanların mağduriyetlerinin giderilmesi için çalışmaya, bağışta bulunmaya, gayret etmeye inşallah devam edeceğiz. Ben e, camiamızdaki, ülkemizdeki bütün sivil toplum kuruluşlarımızı ve vatandaşlarımızı da e, bu kampanyaya bağışta bulunmaya davet ediyorum.